Kahvede oturuyorum. Şu mafya kılıklı herifler kapıya tekmeyi vurdukları gibi girdiler içeriye. Ayaklarımı yerden kestiler. Öyle bir dövdüler beni, öyle bir dövdüler. Yemin ederim var ya, uranyum izotopuyla bile dövdüler. O derece dövdüler. Sen misin dediler bizim Michael Faraday abimize yamuk yapan. Abi dedim, ne yamuk yapmışım lütfen dedim ya. Oturun konuşalım, hallederiz. Hemen Michael Faraday abiyle telefonla görüşmek istedim. Abi dedim, kusura bakma ya. Nedir, bir hatamız mı oldu? Affet dedim ya. Hemen telafi ederiz. Lan Altuğ dedi. Ben senden ne istedim? Ne istedin abi? Ben senden elektrikli helikopter istemedim mi? Evet abi, elektrikli helikopter istediniz. Sen bana ne gönderdin dedi. Abi ne gönderdim? Sen bana İkinci Dünya Savaşı'ndan pırpırlı uçak gönderdin. Böyle bir terbiyesizlik mi olur? Allah dedim. Abi dedim, kusura bakma, yemin ederim bak. Steven Spielberg'in filmi için hazırladığım o pırpırlı uçakları asistan karıştırmış, size göndermiş. Helikopteri göndermekle kalmıyorum. Sana abi hatamı düzeltmek için bak yemin ederim Nevada çölünü üç saniyede geçen, hatta ve hatta şu sonar radarlara yakalanmayan öyle bir uçak da yanında hediye gönderiyorum ki şaşıracaksın abi. Peki dedi Altuğ. Ama elektrikli helikopteri hemen istiyorum. Tamam abi dedim, ona başlıyorum. Şimdi siz de resimlerde gördüğünüz ciddi anlamda milimetre karesini dahi hesapladığım, ölçeklendirdiğim, projelendirdiğim uçağı da yapıp Michael Faraday abiyle olan ilişkilerimi düzeltmem gerekiyor. O nedenle Bu yola çıktık bakalım. Bu da biraz uçaktan çok uçan tabuta benziyor ama neyse bakalım. Hadi bismillah başlayalım da inşallah Michael Faraday abi affeder bizi. Yoksa yemin ederim Japon Yakuza mafyasının eline düşmeyi tercih ederim ya. İnsan böyle dövülür mü? İnsan evladıyız biz ya. Hata yapmış olabiliriz. Neyse. Ee, gördüğünüz gibi uçak çok hareketli parçalardan oluşacak. Böyle yön vereceğiz buna. Uzaktan kumandalı akıllı uçak yerse Faraday abi, yemezse bize yedirir bu uçağı, yemin ederim. Kartondan yaptığımız iyi oldu ama yani en azından metali kemirmekten iyidir. Evet, gördüğünüz gibi bu da başka bir kontrol ünitesi. Bunu da şuraya yerleştiriyorum. Bu da kuyruğu, alta taktım bunu. Evet, yerleştirdim. Şimdi şurası oturmuş mu? Tamam, oturmuş. Üstünü de taktım. Ee, olayın özü böyle. Gördüğünüz gibi kuyruk kısmından sağa sola yön vermeyi sağlayacağım. Bu flap dediğimiz aletle de yukarı aşağı şey yapacağız. İşte şura-, şuralarda gördüğünüz deliklerden de e, bura şeyler, e, mekanizmaları oynatacağız. Mevzu bu. Umarım uçar, yoksa Michael Faraday abi muhtemelen beni Alaska'nın uçsuz bucaksız dehlizlerinde, derinliklerinde uçurur gibime geliyor ama hadi bismillah ya, vallahi. Bu iş dünyası çok stresli be arkadaş. Neyse, konumuza dönelim. Şimdi abi biz bu uçağı yapıyoruz ama şimdi e, bu uçak tamam uçmazsa bizi uçuracak. Fakat helikopterle ilgili sıkıntımız var ya. Yani o helikopteri nasıl yapacağız onu da bilmiyorum ama neyse, şu uçağa dönelim biz. Şuralara vidaları takacağım. Ee, aynen bu tarafa da ve sağlam bir yapı oluşacak. Hemen takayım. Bunlar kanat bağlantılarını oluşturacak. Takıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Vidalayayım şunları güzelce. Ah, sapasağlam oldu. Süper. Şeylere benzemiyor mu ya? Şu Nevada çölü demiştim de orada şu garip garip arabaları şey yapıyorlar. Bunlar da bizim ekipman. Bunlarla şey yapacağız. Servo motor, servo motor, brushless motor, hatta e, bu, e, fırçasız motor kullanıyorum ki burada deli gibi bir kuvvet üretsin. E, zaten ilk uçakta abuk subuk motor kullandık. Pır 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 pır.
Paraya kıydık bu sefer. Yapacak bir şey yok. Herif elini ateşe bandırıp bandırıp dövüyor. Evet, bu da kanat olsun. Şunu şuradan sokayım. Ya kanat da arkadaş ya biraz şey estetik olur ya. Şey gibi. Neyse. Uçak estetik gözükmüyor ama uçan tabut. Evet. Bu pervaneyi eBay'den aldım. Tam tamına yirmi sekiz dolar bayıldım. Korkudan artık ne yapacağımızı şaşırdık ya. Vallahi. Hele bu uçurmazsa yandık. Vallahi yandık. Mevzu bu. Deneme şeyleri ne başlayalım abi, deneyelim bunu ya. Aslında bunun burnunu çok abi ya. Elle bileği kullanarak üstünde biraz çalışmam lazım. Kanatlar da dandik. Bu nasıl uçacak harbiden ya? Neyse, uçar inşallah. Evet. Şimdi bu arkadaşa çocuğun arabasından yapıyorum. Tekerleği var. Umarım şey yapmaz. Ağlamaz. Neyse, şu arabanın tekerleriyle şu tele e, şey form vereceğim. U şeklinde, daha doğrusu böyle daha ayakları tekerleri de takacağım. Böylelikle e, uçağın ayağını da tekerleklerini de yapmış olacağız. Gördüğünüz gibi uçan uçak çok estetik duruyor ya. Yemin ederim var ya, bazen yaptığım şeylerden kendim de şaşırıyorum. Teli konuşturan adam. Altı. Harbiden çok güzel oldu. Şeyleri şu. Böyle gidecek bu. Ha ha ha. Evet, gidecek. Takalım şimdi. Şimdi güzel dizayn ettim. Eski bu. Ya abi. Bunu kimse bir şey yapamaz. Hapis mesela. Neyse, şunu da şuraya bırakayım ben. Gördüğünüz gibi böyle sıcak silikon falan kullanmıyorum. Tamamen birleştirme elemanları kullanıyorum. Gördüğünüz gibi. Harbiden de çok güzel ya. Esasında ya. Böyle araba burada. Neyse. Oldu galiba ya. Şöyle deneme uçuşu Bunu da deneme yürüyüşlerine yaptırayım dedim. Ama işte gidiyor. Gidiyor. Neyse. Hadi. Ölmez sağ kalırsak bir sonraki projede görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi bay.